Lords I O oynayacağız arkadaşlar. Eskiden oynardım. Şimdi nasıl olduğunu hayal meyal hatırlıyorum. Eskiden çok güzeldi arkadaşlar. Hadi ağlamayak oyuna geçecek. Free chest'imizi alalım. bin iki yüz kırk beş şeyim var. Ama bak yapma. Top level. Arkadaşlar donuyor. Oyundayım ya. Anladın mı? Bak oyun videosu çekiyorum arkadaşlar bak. Sizi şu an kötümserim. Dondurmayın oyunu, kötümserim. Aha. Güzel ödül verdi. Kötümseyemem ben bu oyunu. Şimdi Hero Skins'e basalım. Yani <laughs> küfür anlamında değil arkadaşlar. Hemen şey yapmayın, anladınız. Yok, ben bunu seçmeyeceğim. Hmm. Bunu seç. Gel buraya. Bunu seçmeyeceğim. Bunu seç. Eleven seçmeyeceğim. Hmm. Arkadaşlar param var bu arada. O kadar da yani parasız değiliz. Anlıyor musunuz? Nasıl diyeyim? Hadi oyuna başlayalım. Bakın şimdi al şu altınları. Pardon ya. Bunu koymayı unuttum. Şu sıralama şeyini açalım. Şu an e, kaçıncıymışız? on üçüncüymüşüz. Bakın bir tane bir tane karakter alınca on üçüncü oluyoruz. Az önce on dördüncüydük bu arada. Hmm. Ben bu maçı döndürüyorum. Diz çök. İtafet. İthafet ne? Sen bana diz çök dedin he? Ama lan beleş beleş beleş. Lan. Oo. Lan beleş. Aa, şey. Şunu şuraya koyayım da. Aha beleş beleş. Kardeşim beleş. Kardeşler, yanınızda hiç böyle beleş görmediyseniz Ahmet'e geliniz. Bak lan beleş oğlum, beleş beleş. Aa, niye bu kadar az evi yani, nasıl diyeyim? Evde sıkıntı mı var diyeyim, ne diyeyim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi beleş. Beleş yani. Ne diyebilirim başka, ne diyebilirim?
Kısaca böyle anam. Hayırdır oğlum, hayırdır oğlum, hayırdır la. Arkadaşlar bu arada o bizi iki saniyede alabilirdi. Mallık etti. Arkadaşlar bu arada on dakika oynayacağız. Sonra bırakacağız. Şu altın şeyler çok önemli. Altın. Aa, nadir yapma. Nadir değilsin, anladın mı? Arkadaşlar bu arada e, şey nasıl diyeyim? P E S'te efsanevi çıkarttım. Ah, Sirkiti. Saldırın beyler. Birisi senin evine böyle saldırırsa hoşlanır mıydın? Ahmet'e böyle bir soru gelmişti ve Ahmet hayır dedi. Madem hoşlanmazdın niye yaptın? Para kazanmak için. <laughs> Ama çok da para gelmedi. Sır popo. Anam popo. Kardeşim ben bunu bir altıncı yapayım da ayıpsızlık olmasın. Hop. Nasıl? Ya şimdi de evle mi uğraşacağız ya? Anam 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 anam. Direkt direkt ortaya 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 ortaya. Vur vur vur. Öldürdük. Öldürdük. Arkadaşlar bunlar artık bizim. Biz. Biz yönetiyoruz bunu. Biz. Biz erkeğiz ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki saniyede bak beleş aldım, beleş. Arkadaşlar bu oyunu oynayın bu arada. Sirrayan ben miyim? iki saniye öldün, diz çök. İthaf et. Ben onu geçeceğim. İnat yaptım, geçeceğim oğlum ben seni. Sirrayan mıyız biz? Arkadaşlar adımı değiştireceğim. Hoppala yavrum yaz geldi, gönlüne kiraz geldi. Hoppala yavrum. Arkadaşlar bu arada bu oyunda şey birlik ve beraberlik, yani ben nereden bileyim oğlum birlik ve beraberlik ne? Dion diyenler ne? Hocam evimi kırıyorlar. Neredeler? Nerede onlar? Neredesiniz lan? Olsun. Olsun, yine koyarız. Şuraya. Hı. Yine yıkıyor lan. Lan ne yapıyorsun? Ay. Oğlum ben seni yakalayacağım. Sirraye'nin şeyini kim kırar lan? Kim kırar oğlum? Şunu koyayım da. Sonra da burada NASA. Nasıl? Yani nasıl anladınız mı?
Üf. Sir Ryan hala üçüncü mü oğlum? Ben bunu nasıl çevireceğim şimdi? Evlerimi paramparça edeceklerdiler. Ne yapacağımı bilmiyordum. Beleşe ejderha bile almıştım. Yine kırdı. Yine yine ona söveceğim. O hangi? Oğlum rahat dursana ya. Nerede o? Oğlum ya. Kırmayın, kırmayın evimi, kırmayın. Arkadaşlar ben böyle oynayamam. Olmaz. Ben buraya bir topluluk inşa etmeliyim. Gel buraya. Bir tane ev koyalım da sonra kendimizi güçlendirelim. Tamam. Nasıl ev yok? Oğlum o kadardan mı yıktınız ya? Nasıl? Oğlum bütün sülalemi yıkmışsınız. Aa. Arkadaşlar. Bütün parasını eve veren bir insan gördünüz mü? Burada bu arada on dakikaya yaklaşıyoruz. Şu şeyleri koyak da. Oyunu birincilikle bitirmek istiyordu Ahmet. Ama maalesef olmuyordu. Evet, Lords nokta i o'yu beğendiniz mi arkadaşlar? Soru, çok güzel soru. Tabii ki de Ahmet, tabii ki de Ahmet diyenler vardır. Ama sevmeyenler ise Ahmet şey gibiydi diğer, şey gibiydi. Aa, dilim dönmüyor. Oğlum gördünüz mü ya? Hepsini beleşe aldım. Bir yerden bak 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 hoppa diye bir tane adam görmüştüm. Yani hani nasıl diyeyim? <laughs> Ağaca bak ağaca. İçin, içinde kaldı. Arkadaşlar bu arada hiç şey olmuyor yani. Nasıl diyeyim? Dilim dönmüyor. Bugün hiçbir şey. Hmm, şöyle okçuları yan yana koyak. Gold'umuz yokmuş. Diyorlar senin gold'un yok. Hayırdır diyorum. Bu arada gold altın demek. Sır kristal. Oğlum sen kristal misin ya? Oğlum ben bunu alırım. Dur dur dur. Ya oğlum bir toplansanıza hepiniz. Niye ayrı kaldınız? Sen şimdi toplandılar dermişim. Arkadaşlar bu arada şunu şöyle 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 bomba. Bomba.
Of ya. Af yazıyor orada. Affetmem, affetmem. Birisini bulursam yok eder. O neydi la? Şi şi şi. Sir Kristal kim oğlum? Tekte alırım onu. Şunu da şuraya. Tamam. Artık Sir Ryan. Ya Sir Kristal Sir'le, bir tek Sir'le ilgili bir şey var. Başka hiçbir şey yok. Bu arada şuraya bir eko ne ne o eve gitmeliyim arkadaşlar. İleri. Anladınız mı? Bu say bu sayede yani gördünüz mü? Gördünüz mü? Yine de dilim dürüm diyorum. Ya aha. Ya arkadaşlar beleş severim de. Şu an evi evi yükseltip geliyorum. Durun durun durun. Şu evi yükselteyim. Geldim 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 geldim. Gittiniz mi? Gitmemişler. Uf, adamlar. Adamlarım. Öyle. Tamam. Tamam yani bayağı iyiyiz. Aa, arkadaşlar. Hemen ölmeliyiz. Hemen bir topluluk bulmalıyız. Az kaldı. Hadi hadi anam. Şunu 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 şunu. Dal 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 oğlum dal dal dal. Şimdi aldık onu. Aldık onu, tamam mı? Şunu da aldık mı? Ve video kapanıyor. Bir dakika. Bir, de, bir dakika. Ve video. Anam adı sahibi geldi. <laughs> Ve video burada bitti arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Bir dakika. Kanalıma abone olmadınız. Like atmadınız. Ne yapıyorsunuz? Olun. Bir dakika. Evim yokmuş. Görüşürüz ve bay bay.